Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hazreti Adem aleyhisselamın iki oğlunun durumu şudur. Bazı alimler Kabil'in cennetteki cima sonucunda doğan ilk çocuk olduğunu söylemişlerdir. Kabil Habil'e ben cennet çocuğuyum, sen ise yeryüzü çocuğusun diyerek böbürlendi. Hangisinin makbul olduğunu görmek için de Allah'a kurban sunmaya karar verdiler. O zaman da kendilerine tasadduk edilecek fakir kimse yoktu. Kişi Allah'a yakınlık maksadıyla kurban sunardı. Sunulan bu kurban Allahu Teala tarafından kabul edilince bir ateş inip onu yakardı. Kabul edilmemişse yakmazdı. Allahu Teala Habil'in kurbanını kabul etti. Kabil'in kurbanı ise kabul etmedi. Bunu kıskanan Kabil, Sevr Dağı'nda ya da Akabetül Harra'da kardeşi Habil'i öldürdü. O zaman Kabil yirmi beş yaşındaydı, Habil ise yirmi yaşındaydı. Ashab-ı Uhdud, Hendek ashabı demektir. Kimler olduğu ve ne zaman yaşadıklarından bahsedilmemiştir. Müminler iman ettikleri için işkenceye uğramış, dinlerinden dönmeyince de ateşle dolu çukurlara atılıp yakılmışlardır. Onları ateşe atan zalimler, onların yanışlarını zevkle izlemişlerdir. Allahu Teala bu zalimleri helak etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden öncekiler arasında bir kral vardı. Onun bir de sihirbazı vardı. Sihirbaz yaşlanınca krala, ben artık yaşlandım, bana bir oğlan çocuğu gönder de sihir yapmayı öğreteyim dedi. Kral da öğretmesi için ona bir oğlan gönderdi. Oğlanın geçtiği yolda bir rahip yaşıyordu. Bir gün giderken rahibe uğrayıp onu dinledi. Konuşması hoşuna gitti. Artık sihirbaza gittikçe rahibe uğruyor, yanında bir müddet oturup onu dinliyordu. Bir gün sihirbaz yanına gelince delikanlıyı dövdü. Oğlan da durumu rahibe şikayet etti. Rahip, eğer sihirbaz bir daha seni dövecek diye korkarsan ailen beni oyaladı de. Ailenden korkacak olursan beni sihirbaz oyaladı de diye tembihte bulundu. Oğlan gizlice rahibin yanına giderken yolda insanlara mani olan büyük bir canavar rastladı. Kendi kendine bugün sihirbaz mı rahip mi eftal olduğunu bileceğim dedi.
Bir taş aldı ve Allah'ım eğer rahibin işi sana sihirbazın işinden daha sevimliyse şu hayvanı öldür ve insanlar geçsinler deyip taşı fırlattı. Hayvanı öldürdü. İnsanlar yollarına devam ettiler. Delikanlı rahibe gelip durumu anlattı. Rahip ona, artık sen benden daha üstün mertebeye çıktın. Derecen arttığı için imtihan geçireceksin. Zira Allah'a yakınlaşanlar inançlarında samimi olup olmadıkları hususunda imtihan edilirler. İmtihana maruz kalırsan sakın benden haber verme dedi. Oğlan Allah'a olan imanından dolayı kendisine verilen makam sebebiyle anadan doğma körleri ve alaca hastalığına yakalananları tedavi etmeye başladı. İnsanları başkaca hastalıklardan da kurtardı. Kralın gözleri kör olan bir arkadaşı vardı. Onu işitti. Birçok hediyeler alarak yanına geldi ve eğer beni tedavi edersen şunların hepsi senindir dedi. O da ben kimseyi tedavi etmem. Tedavi eden Allah'tır. Eğer Allah'a iman edersen sana şifa vermesi için dua edeceğim. O da şifa verecek inşallah dedi. Adam derhal iman etti. Allah da ona şifa verdi. Adam bundan sonra kralın yanına geldi. Eskiden olduğu gibi yine yanına oturdu. Kral, gözünü sana kim iade etti diye sordu. Adam, Rabbim dedi. Kral, senin benden başka bir Rabbin var mı dedi. Adam, benim de senin de Rabbimiz Allah'tır cevabını verdi. Kral onu yakalatıp işkence ettirdi. O kadar ki gözünü tedavi eden ve Allah'a iman etmesini sağlayan oğlanın yerini gösterdi. Oğlan da oraya getirildi. Kral ona, ey oğul, senin sihrin körlerin gözünü açacak, alaca hastalığını tedavi edecek bir derece ulaşmış, neler yapıyor musun dedi. Oğlan, ben kimseyi tedavi etmiyorum, şifayı veren Allah'tır dedi. Kral onu da tevkif edip işkence etmeye başladı. O kadar ki o da rahibin yerine haber verdi. Bunun üzerine rahip getirildi. Ona dininden dön denildi. O bunda direndi. Hemen bir testere getirip başın ortasına konuldu. Ortadan ikiye bölündü ve iki parçası yere düştü. Sonra oğlan getirildi. Ona da dininden dön denildi. O da imtina etti. Kral onu adamlarından bazılarına teslim etti. Onu falan dağa götürün, tepesine kadar çıkarın. Zirveye ulaştığınız zaman tekrar dininden dönmesini talep edin. Dönerse ne âlâ. Aksi takdirde dağdan aşağı atın dedi. Gittiler, onu dağa çıkardılar. Oğlan, Allah'ım bunlara karşı dilediğin şekilde bana kifayet et dedi. Bunun üzerine dağ onları salladı ve hepsi de düştü öldü.
Oğlan yürüyerek kralın yanına geldi. Kral, arkadaşlarıma ne oldu dedi. Oğlan, Allah onlara karşı bana kifayet etti cevabını verdi. Bu sefer kral onu başka adamlarına teslim edip, bunu bir gemiye götürün, denizin ortasına kadar gidin, dininden dönerse ne âlâ, değilse onu denize atın dedi. Söylediği şekilde adamları onu götürdü. Oğlan orada Allah'ım dilediğin şekilde bunlara karşı bana kifayet et diye dua etti. Derhal gemileri alabalık olarak boğuldular. Çocuk yine yürüyerek hükümdara geldi. Kral, arkadaşlarıma ne oldu diye sordu. Oğlan, Allahu Teala onlara karşı bana kifayet et dedi. Sonra krala, benim dediğimi yapmadıkça sen beni öldüremeyeceksin dedi. Kral, o nedir diye sordu. Oğlan, insanları geniş bir düzlükte toplarsın, beni bir kütüğe asarsın, sadağından bir ok alırsın, sonra oku yayın ortasına yerleştirir ve oğlanın Rabbinin adıyla dersin. Sonra oku bana atarsın. İşte eğer bunu yaparsan beni öldürürsün dedi. Hükümdar hemen halkı bir düzlükte topladı. Oğlanı bir kütüğe astı, sadağından bir ok aldı. Oku yayın ortasına yerleştirdi ve oğlanın Rabbinin adıyla deyip oku fırlattı. Ok çocuğun sol şakağına isabet etti. Çocuk elini okun isabet ettiği yere koydu ve Allah'ın rahmetine kavuşup öldü. Halk, oğlanın Rabbine iman ettik dediler. Halk bu sözü üç kere tekrar etti. Vezirler krala gelip, vallahi korktuğumuz başımıza geldi. Halk oğlanın Rabbine iman etti. İman etmiş halka ne yapalım diye dediler. Kral, yolların başlarına hendekler kazılmasını, içine ateş yakılmasını, dininden dönmeyenlerin bu hendeklere atılmasını emretti. Halkın çoğu imanından dönmedi. Bundan dolayı da ateşe atılıp yakıldı. Beraberinde çocuğu olan bir kadın da getirildi. Kadın ateşe atılmaktan çekindi. Çocuğu şöyle dedi. Anneciğim sabret, zira sen hak üzeresin. Bunun üzerine kadın dininden dönmedi, çocuğuyla birlikte onu da ateş çukuruna attılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şu üç kişi beşikteyken konuşmuşlardır. Bunlardan biri İsa bin Meryem'dir. Diğeri Cüreyc'in arkadaşıdır. Cüreyc kendini ibadete vermiş abid bir kuldu. Bir manastıra çekilmiş, orada ibadetle meşguldü. Derken bir gün annesi yanına geldi. O namaz kılıyordu. Ben annenim, yanıma gel seninle konuşacağım diye seslendi. Cüreyc, Allah'ım annem ve namazından hangisini tercih edeyim diye düşündü.
Namazına devam etmeye karar verdi. Annesi üç sefer çağırdı. Cevap alamayınca Allah'ım kötü kadınların yüzünü göstermedikçe bunun canını alma diye bedduada bulundu. Beni İsrail aralarında Cüreyç ve onun ibadetini konuşuyorlardı. O diyarda güzelliğiyle herkesin dilinde olan zaniye bir kadın vardı. Dilersen ben onu fitneye atarım dedi. Gidip Cüreyc'e sataştı. Ancak Süreç ona iltifat etmedi. Kadın da bir çobana gitti. Bu çoban Cüreyc'in manastırının dibinde barınak kurmuş birisiydi. Kadın onunla zina yaptı ve hamile kaldı. Çocuğu doğurunca bu çocuk Cüreyç'ten dedi. Halk öfkeyle gelip Cüreyc'in manastırından çıkartıp manastırını yıktılar. Hakaret ettiler. Kendisini de dövmeye başladılar. Linç edeceklerdi ki Cüreyç onlara derdiniz ne diye sordu. Şu kadın ile zina yaptın ve senden bir çocuk doğurdu dediler. Cüreyç, çocuk nerede getirin bana dedi. Halk çocuğu ona getirdi. Cüreyç, bırakın beni namaz kılayım dedi. Bıraktılar ve namazını kıldı. Namazı bitince çocuğun yanına gitti, karnına dürttü ve ey çocuk baban kim diye sordu. Çocuk falanca çoban dedi. Bunun üzerine halk Cüreyc'e gelip onu öpüp okşadılar ve senin manastırını altından yapacağız dediler. Cüreyc ise hayır eskiden olduğu gibi kerpiçten yapın dedi. Onlar da yaptılar. Üçüncü kişi ise bir zamanlar bir çocuk annesini emiyordu. Oradan şahlanmış bir at üzerinde kılık kıyafeti güzel bir adam geçti. Onu gören kadın, Allah'ım şu oğlumu bunun gibi yap diye dua etti. Çocuk memeyi bırakarak adama doğru yönelip baktı ve Allah'ım beni bunun gibi yapma diye dua etti. Sonra tekrar emmeye başladı. Ebu Hureyre der ki, ben Resulullah'ın şehadet parmağını ağzına koyup emmeye başlayarak çocuğun emişini taklit ederken görür gibiyim. Sonra annenin yanından bir kalabalık geçti. Ellerinde bir cariye vardı. Onu dövüyorlar ve seni zani seni, zina yaparsın ha, hırsızlık yaparsın ha diyorlardı. Cariye ise Allah bana yeter, o ne iyi vekildir diyordu. Çocuğun annesi, Allah'ım çocuğumu bunun gibi yapma dedi. Çocuk yine emmeyi bıraktı, cariyeye baktı ve Allah'ım beni bunun gibi yap dedi. Bunun üzerine annesi konuşan evladıyla konuşmaya başladı. Niçin böyle dediğini sordu. Çocuk şöyle cevap verdi. O aklı adam cebbar zalim biriydi. Ben de onun gibi olmak istemedim. O kadın ise zina ve hırsızlık yapmamış ve atılan iftiraya karşılık Allah'a tevekkül etmiş biriydi. Ben de onun gibi olmak istedim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önce yaşayanlardan üç kişi yola çıktılar. Akşam olunca geceleme ihtiyacı sebebiyle bir mağaraya sığındılar. Mağaranın içine girince dağdan kayan bir taş yuvarlanıp mağaranın ağzını üzerlerine kapadı. Aralarında sizi bu kayadan salih amellerinizi şefaatçi kılarak Allah'a yapacağınız dualar kurtarabilir dediler. Bunun üzerine birincisi şöyle dedi. Allah'ım, benim yaşlı anne ve babam vardı. Ben onları çok kollardım. Akşam olunca onlardan önce ne ailemden ne de hayvanlarımdan hiçbirini yedirip içirmezdim. Bir gün ağaç arama işi beni uzaklara attı. Eve döndüğümde ikisi de uyumuştu. Onlar için sütlerini sağdım. Hala uyumaktaydılar. Onlardan önce aileme ve hayvanlarıma yiyecek vermeyi uygun bulmadım. Onları uyandırma, uyandırmaya da kıyamadım. Geciktiğim için çocuklar ayaklarımın arasında kıvranıyorlardı. Ben ise süt kapları elimde onların uyanmasını bekliyordum. Derken şafak söktü. Onlar uyandılar. Ben de onların yiyeceklerini verdikten sonra çocuklarımı yedirdim. Ey Allah'ım, bunu senin rızan için yaptım. Bunun hürmetine şu taştan bizi kurtar dedi. Taş bir miktar açıldı ama çıkacakları kadar değildi. İkinci şahıs şöyle dedi. Ey Allah'ım, amcamın kızı vardı. Onu herkesten çok seviyordum. Ondan faydalanmak istedim ama bana yüz vermedi. Fakat gün geldi, kıtlığa uğradı, bana muhtaç oldu. Ona kendisini bana teslim etmesi mukabilinde yüz yirmi dinar, dinar vermeyi teklif etti. Kabul etti. Arzuma nail olacağım sırada Allah'ın mührünü gayrimeşru olarak bozmak sana haramdır dedi. Ben de senin rızan için ona temasta bulunmaktan vazgeçtim ve insanlar arasında en çok arzuladığım kişi olmasına rağmen onu bıraktım. Verdiğim altınları da geri almadım. Ey Allah'ım, bunu senin rızan için yaptım. Bu amelin hürmetine bizi bu sıkıntıdan kurtar dedi. Kaya biraz daha açıldı ama onlar çıkabilecek kadar açılmadı. Üçüncü şahıs şöyle dedi. Ey Allah'ım, ben işçiler çalıştırıyordum. Ücretlerini de derhal veriyordum. Ancak bir tanesi bir miktar parasını almadan gitti. Ben de onun parasını onun adına işletip kâr ettirdim. Öyle ki çok mal oldu. Derken yıllar sonra çıka geldi ve ey Abdullah, bana olan borcunu öde dedi. Ben de şu gördüğün sığır, davar, deve ve köleler senindir. Git bunları al götür dedim. Adam, ey Abdullah, benimle alay etme dedi. Ben kesinlikle seninle alay etmiyorum. Git hepsi senin, al götür dedi. Adam hepsini alıp götürdü. Ey Allah'ım, bunu senin rızanı kazanmak için yaptım. Bu amelin hürmetine bize şu halden kurtuluş nasip eyle dedi. Kaya açıldı, çıkıp yollarına devam ettiler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önce yaşayanlar arasında Kifl adında bir adam vardı. Bildiğinden hiç şaşmazdı. Allah'a asi bir menfaatperest. İhtiyaç içinde olduğunu bildiği bir kadına gelerek altmış dinar verdi. Kadından kan almak üzere teşebbüse geçince kadın titredi ve ağladı. Niye ağlıyorsun diye sorunca kadın, bu benim hiç yapmadığım haram bir amel. Bu günaha beni razı eden de fakirliğimdir dedi. Adam da, yani sen şimdi Allah korkusuyla mı ağlıyorsun? Öyleyse Allah'tan korkmaya ben senden daha layığım dedi. Haydi git, verdiğim para da senin olsun. Vallahi ben bundan sonra böyle Allah'a hiç asi olmayacağım dedi. Adam o gece öldü. Sabah kapısında şu yazılıydı. Allahu Teala Kifle mağfiret etti. Halk bu duruma şaşırdı. Allah o devrin peygamberine Kifl'in durumunu vahiy ile bildirene kadar da şaşkınlık devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beni İsrail'den üç kişi vardı. Biri alatenli, biri kel, biri de ama. Allah bunları imtihan etmek istedi. Bu maksatla onlara insan suretinde bir melek gönderdi. Melek önce alatenliye geldi ve en çok neyi seversin dedi. Adam güzel bir renk, güzel bir cilt, insanları benden tiksindiren halin gitmesini dedi. Melek onu mesetti derken çirkinliği gitti, güzel bir renk, güzel bir cilt sahibi oldu. Melek ona hangi mala kavuşmayı seversin dedi, deveye dedi. Ona hamile bir deve verildi. Melek, Allah bunları sana mübarek kılsın deyip kayboldu ve kelin yanına geldi. Ona da en ziyade istediği şey nedir dedi. Adam güzel bir saç ve halkı ikrah ettiren şu halin benden gitmesi dedi. Melek keli elleriyle mesetti. Adamın keli gitti. Kendisine güzel bir saç verildi. Melek en çok hangi malı seversin diye sordu. Adam sığırı dedi. Hemen kendisine hamile bir inek verildi. Melek Allah bu sığırı sana mübarek kılsın diye dua etti ve amanın yanına gitti. Ona da en çok neyi seversin dedi. Adam Allah'ın bana gözümü vermesini ve insanları görmeyi dedi. Melek onu mesetti. Allah da ona gözlerini anında iade etti. Melek en çok hangi malı seversin dedi. Adam koyun dedi. Derhal doğurgan bir koyun verildi. Derken sığır, deve ve koyunun yavruları oldu. Çok geçmeden birinin bir vadi dolusu devesi, diğerinin bir vadi dolusu sığırı, öbürünün de bir vadi dolusu koyunları oldu.
Sonra melek Allah tenliğe onun eski haline bürünmüş olarak geldi. Ben fakir bir kimseyim. Yola devam etme imkanlarım kesildi. Şu anda Allah ve senden başka bana yardım edecek kimse yok. Sana şu güzel rengi, şu güzel cildi ve şu malı veren Allah aşkına bana bir deve vermeni talep ediyorum. Ta ki onunla yoluma devam edebileyim dedi. Adam, olmaz öyle şey. Onları kazanana kadar ne kadar çok çalıştım. Hem onda senden başka nicelerin hakkı var dedi ve cimrilik edip yardım talebini, talebini reddetti. Melek, sanki seni tanıyor gibiyim. Sen ala tenli, herkesin ikrah ettiği fakir birisi değil miydi? Bunları Allah sana vermedi mi diye sordu. Adam, çok konuştun. Ben bu malı büyüklerimden tevarüs ettim diyerek yalan söyleyip onu tersledi. Melek de, eğer yalancıysan Allah seni eski haline çevirsin dedi ve onu bırakarak kelin yanına geldi. Buna da onun eski halinde kel birisi olarak göründü. Ona da öbürüne söylediklerini söyleyerek yardım talep etti. Bu da önceki gibi talebi reddetti. Melek buna da, eğer yalancıysan Allah seni eski haline çevirsin deyip amaya gitti. Ona da ama olarak göründü. Ona da ben fakir bir adamım, yolcuyum, yola devam, devam etme imkanım da kalmadı. Bugün evvel Allah'a sonra da senden başka, evvel Allah sonra da senden başka bana yardım edecek kimse yok. Sana gözünü iade eden Allah aşkına senden bir koyun istiyorum da böylece yolculuğuma devam edebileyim dedi. Ama ben de eskiden amaydım. Allah gözümü iade etti. Fakir idim, mal verip zengin etti. İstediğini al, istediğini bırak. Vallahi bugün Allah adına her ne alırsan al, sana zorluk çıkarmayacağım dedi. Melek, malının hepsi senin olsun. Sizler imtihan olduğunuz, senden memnun kalındı ama diğer iki arkadaşına gazap edildi dedi ve gözden kayboldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beni İsrail'den bir kişiden bin dinar borç para isteyen bir kimse vardı. Borç talep edilen kimse, bana şahitlerini getir, onların huzurunda vereyim, şahit olsunlar dedi. Borcu isteyen ise şahit olarak Allah yeter dedi. Öbürü, öyleyse bana kefil getir dedi. Beriki, kefil olarak Allah yeter dedi. Öbürü, doğru söyledin dedi ve belli bir vadeyle parayı ona verdi. Adam deniz yolculuğuna çıktı ve ihtiyacını gördü. Sonra borcunu vadesi içinde ödemek maksadıyla geri dönmek üzere bir gemi aradı ama bulamadı.
Bunun üzerine bir odun parçasını alıp içine oydu ve bin dinarı sahibine hitap eden bir mektupla birlikte oduna yerleştirdi. Sonra odunun ağzını kapatıp denize bıraktı. Sonra da şöyle dua etti. Ey Allah'ım, biliyorsun ki ben falandan seni şahit ve kefil olarak göstererek bin dinar borç almıştım. Şimdi bir gemi bulmak için gayret ettim ama bulamadım. Şimdi onu sana emanet ediyorum. Bunu sahibine ulaştır dedi. Sonra oradan ayrılıp kendini memleketine götürecek bir gemi aramaya başladı. Borç veren kimse de parayı getirecek gemiyi beklemeye başladı. Gemi yoktu ama içinde parası bulunan odun parçasını buldu. Onu ailesine odun yapmak üzere aldı. Testereyle parçaladığında da parayı ve mektubu buldu. Bir müddet sonra borç alan kimse yanında bin dinar ile adama geldi. Geç kalma sebebini anlatıp bin dinarı vermek istedi. Adam, Allahu Teala odunun içinde bana gönderdiğin bin dinarı bana ulaştırdı dedi.